Malatya. Malatya, Türkiye coğrafyası içinde önemli bir konuma sahiptir. Doğu ile Batı, Güney ile Kuzey Anadolu bölgeleri arasında kavşak noktasında yer almaktadır. dört yüz bine yaklaşan merkez nüfusu, sekiz yüz binin üzerinde genel nüfusu bulunan ve Türkiye'nin on dördüncü büyük kenti olan Malatya, geçmişte olduğu gibi artık göç veren bir il değil, göç alan bir il konumuna gelmiştir. Göç almasının en büyük sebeplerinin başında Malatya'nın kabuğunu yırtıp sosyal, ekonomik, sanayi, sağlık ve diğer alanlarda gösterdiği büyük gelişmeler gelmektedir.
Malatya
Malatya artık büyük şehir olmaya hazır bir kent konumuna gelmiştir. Ve büyük şehir olmak artık Malatya'nın hakkıdır.
Ayla güneşi, gönülleri coşturur ayla güneşi. Hane yane yane yane, kernekli misin? Hane yane yane yane, kernekli misin? Kerneye gelmeye de yeminli misin? Kerneye gelmeye de yeminli misin?
Malatya merkez. Yüz ölçümü dokuz yüz on kilometre kare. Toplam nüfusu üç yüz seksen bir bin seksen bir. Malatya'nın merkez ilçeden başka on üç ilçesi vardır. Akçadağ, Arguvan, Arapgir, Battalgazi, Doğanşehir, Doğanyol, Hekimhan, Kale, Kuluncak, Pütürge, Yazıhan, Yeşilyurt ve Darende. İlimizin on bir bucağı ve beş yüz otuz iki köyü bulunmaktadır. Sanayi tesislerinin ve Malatya Ovası'nın burada bulunması nedeniyle nüfusun büyük bir kısmı burada yaşamaktadır. İlde nüfusun en yoğun olduğu ilçe merkez ilçedir. İlçe topraklarının büyük bir bölümünü oluşturan Malatya Ovası, ilin en önemli düzlüğüdür. Fırat'ın kollarından biri olan Tohma'yla ona karışan birçok büyük küçük akarsu ovayı sular. Ovanın sulanan kesimlerinde şeker pancarı, tütün, sebze, meyve ve tahıl üretimi önemli oranda yapılmaktadır. Yaylalarda hayvancılık yapılır. Son yıllarda besicilik gelişmeye başlamıştır.
Malatya merkeze bağlı ilçe ve bucaklar. Merkez ilçeye bağlı bucak ve köylerin nüfusu elli bir bin iki yüz yirmi beştir. Bağlı bucak ve köyler şunlardır: Bağtepe, Bindal, Bulgurlu, Çamurlu, Dilek, Duranlar, Fatih, Kuruncu, Göller, Gölpınar, Göktarlı, Hacı Haliloğlu Çiftliği Köyü, Hanımın Çiftliği Köyü, Karagöz, Karahan, Karataş Çiftliği Köyü, Karaköy, Kırkpınar, Konak, Küllü Mağara, Mahmutlu, Özal, Samanköy, Suluköy, Sütlüce, Şahnahan, Tepeköy, Topraktepe, Topsöğüt, Yaka, Çolaklı, Alhan Uşağı, Balıkderesi, Bulutlu, Düzyol, Elmalı, Erenli, Gülümuşağı, Hacı Yusuflar, Hisartepe, Kamıştaş, Kapıkaya, Karatepe, Merdivenler, Pelitli, Söğüt, Tanışık, Topluca, Uluköy, Yaygın, Yenice, Yeniköy, Selvida, Orduzu, Duruldu.
Malatya'nın yollarında kız dolan dolan, Malatya'nın yollarında kız dolan dolan, dolan da gel sevdiğin kurbanın olam, dolan da gel sevdiğin kurbanın olam. Hani yane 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 kernekli misin? Hani yane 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 kernekli misin?